Yepyeni bir zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır istediğiniz Max nasıl oynanır videosuyla beraber sizlerleyim. Hemen Max'imizi seçelim. Görmüş olduğunuz gibi direkt zaten Nix'ten sonra iki bin kupaya attığım karakter Max oldu. Çünkü gerçek anlamda çok fazla iyi bir karakter. Çok da güzel oynanabilir ve e, belli başlı kolaylıkları ve profesyonellik gerektiren zorlukları da var. Onları size bu videoda elimden geldiğince taktiklerimle, tecrübelerimle anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın. Max bin altı yüz kupalardan sonra feromon esansı olmadan oynanmaz bir karakter. Suzy de buna dahil. Hadi mesela Dük gibi karakterleri feromon esansı olmadan oynayabilirsiniz. Bak gibi karakterleri de feromon esansı olmadan oynayabilirsiniz. Hatta ben size için bak buna feromon esansı takmam. Ee, onun dışında buna da feromon esansına gerek yok. Genelde takım karakteridir. Ama bu şekilde gittikçe gider arkadaşlar. Diğer neredeyse bütün karakterlere gerek var. Mesela Zeke de gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi. Velhasılı kelam. Max dediğim gibi bin altı yüz kupalardan sonra feromon esansınız yoksa Max sizin için çöp bir karakter haline varacaktır. Ee, zor kupa kasarsınız ama feromon esansı benim gibi beş seviye bile olsa takın ki iki bin kupalara rahat rahat çıkın. Evet, benim kombinasyonum bu. Birçok kişi vampir dişi takar ama ben vampir dişi yerine kesinlikle self servisi öneriyorum. Ekipmanlarım bu şekilde. Sizler videomuzu beğenip kanalımıza abone olurken ben ilk maçıma şöyle başladım. Evet. <clears throat> Rakipler yavaştan yükleniyor. Bu kupalarda çok gerçek oyuncular olmuyor. Olanlar da oluyor illaki ama böyle atıyorum otuz beşlik modda on beş tane skoruma geri kalan yirmi tanesi gerçek oyuncu olması gerekirken beş altı tanesi gerçek oyuncu oluyor. Çünkü bu kupalara kolay kolay artık kimse çıkmıyor. Yani adamlar iki bin yapıyor, diğer karakterleri geçiyor. Bak ben iki bin yapmışım, savaşmaya devam ediyorum mesela. Öyle düşünün. Şimdi arkadaşlar Max'in pasifi biliyorsunuz çalıya girince otomatik hızlanıyor. Yani çalı koşunuz var gibi düşünün ekstradan ki biz de takıyoruz. Aktifi ise rakiplerin üzerine atlıyorsunuz ve sağlıklarını düşürüyorsunuz. Hop şu şekilde atlıyorsunuz, sağlıklarını düşürüyorsunuz. Tak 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 rakibin içinden geçiyorsunuz. Max bu şekilde oynanan bir karakter. Bu arada kaptırdık abi ya, kötü oldu. Yani alsaydık çok iyi olurdu şu Efso'yu. Bir deneyelim. Feromon esanslı olmadan rakibe kesinlikle sıçramayın. Bak. Onda da feromon var çünkü. onunki daha yüksek. Evet, güzel kaçtık ondan. Onu şimdi bir daha atlarsam öldürürüm ama self servis olabilir. O yüzden ilk önce bir sağlık almam gerekiyor. Hop şöyle. Şunun hem sağlığını aldık hem de ikinci sağlığını aldık. Bir karakterden iki sağlık alıyoruz yani anlayacağınız. Herkesin tabii ki de Max için farklı farklı komboları vardır arkadaşlar. Kesinlikle feromon esansı olmadan çalıya girmiyorum. Dolduktan sonra çıkıyoruz. Rakibi atlayacağız şimdi. Evet, bizim rakibimiz orada bizi bekliyor. Bakın şimdi.
Ben normalde önce bombalar atar, ondan sonra yayı atarım. Millet öyle yapmıyor. Şunu bir alayım arkadaşlar ben. Ne olur ne olmaz. Bakın hop. Ben genelde bu şekilde oynarım. Bombaların da çünkü ekstra hasarı oluyor. Kesinlikle feromon olmadan atlamıyorsunuz. Hızlanıyorsunuz. Feromonu koyuyorsunuz. Ondan sonra rakibinizi saf dışı ediyorsunuz arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Vur kaç karakteridir. Kesinlikle vur kaç karakteridir. O yüzden e, vurduğunuz adama, feromon atıp vurduğunuz adama kesinlikle dibinde beklemeyeceksiniz. Bakın şimdi gideceğim, o Fuzu'yu öldüreceğim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Tahmin ediyorum sadece. Kesinlikle çalı dışında oynanmaması gereken bir karakter. Altını kalem kıra kıra söylüyorum bak. Çalı dışında oynamayın. Çünkü pasifi çalı. Çalıdan hızlanıyorsunuz. Hız alıyorsunuz. Ekstra roketleriniz varsa benim kombinasyonu yapıp içinden geçersiniz çok kişinin. Ona vurmayacağım. O da Molly. Onu da görmüş olduk. Donna, iki tane Molly, bir ben, bir de Fuzi kaldı. Şu an Fuzi'yi arıyorum. Aa, Fuzi ölmüş mü? Oo, Fuzi'nin içinden geçmişler. O zaman öldürelim milleti. Lan! Joe'ye kilitlendi. Şu adam benim canımı sıktı. Hop! Bu arada kutu varken de vurup öldürebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Max'te öyle. Yani kutusunu kırayım, ondan sonra feromon atayım muhabbetini kafanızdan silin. Evet, ilk maçımız bu şekildeydi. Seri seri winler alabilirsiniz. Etkinlik kasabilirsiniz. Kupa kasabilirsiniz. Kill kasabilirsiniz. Çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Max gerçek anlamda çok fazla iyi olan bir karakter. Yani benim gözümde e, oynamayı bilen adam kaleyi bile çok rahat ezer geçer ki kaç tane kale eskittim hep on iki ve Feromon'da. otuz kırk tane eskitmişimdir sadece bir günde. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu elolarda da Max ve Kali çok fazla kullanılıyor. İkisi de şu an oyunun en fazla hasara sahip karakteri olduğu için. Dediğim gibi karakteri bekleyeceksiniz uygun bir anda çalıya girip hızlandıktan sonra üzerine direkt atlayacaksınız. Sağlığını düşüreceksiniz. Ondan sonra istediğiniz silahla başlayın ama ilk olarak kesinlikle mızrakla başlamayın arkadaşlar. Ben üç tane bomba artı bir tane yay atıyorum. Kimisi yay atıyor, ondan sonra gidiyor direkt mızrak atıyor falan. Bu şekilde kendilerince kombolarını yapıyor millet. Ama ben üç bomba ataraktan bir mızrak hasarını alıyor, alıyorum zaten. Çünkü mızrak çok geç vuruyor benim gözümde. Bakın. Böyle durumlarda en son efsanevi öldürün. Çünkü adamda görmüş olduğunuz gibi sabah kahvesi var. Ah be, onu da ben alsaydım güzel olacaktı. Neyse, onun açığını senle kapattık. Şöyle yapalım. Yukarıda biliyorum sağlık var ama sağlığa gerek yok. Şimdi zaten direkt birini indiririz. Hop, hızlandık. İçeride birini gördüm. Benden önce öl erken davrandı ama biz de ondan kapatacağız açı. Hiç acele etmeyin. Bak az önceki Milo yine gelmiş. O Milo'nun sekiz seviye falan şeyi var arkadaşlar. Feromon esansı var ve ekstra selfie var. Ve mızrak hasarını da biliyorsunuz. Ekstra fazla fazla vurur bize. Haritayı kontrol ediyorsunuz. Bak şurada bir adam gördüm. Bak direkt üzerine gitmiyorum. Bak koruma olsa bile. Hızlanmamı aldım. Aralarına doğru. Ondan sonra canı az olandan canı çok olana doğru kombomuzu yapıyoruz. Ve Max'in ekstradan da büyümesine olanak tanımış oluyoruz. Şimdi şuradan gelen bir adam için bu can mı daha yakındır, bu can mı? Bu can daha yakın olduğu için ben buna direkt tak diye tuzağımı koyuyorum. Adamın sağlığı yoksa ölür yani direkt. Sağlığı varsa da hasar yesin abi. Nereden dönersek kârdır. Hop şuradan atladım. Onu da öldürdüm. Şu an maksimum e, kilo ulaştık. Evet, feromonu bekliyorum. Çünkü birazdan Milo karşıma çıkacak. Şuralarda olabilir. Hop feromonu attım. İlk önce üç bomba. Bombalar patlarken de mızrak. Biraz geç kaldık çünkü suya düşmüştük az önce. O iyi olmadı. Sonuç olarak yine de öldürdük. Kill kill'dir. Şunu şöyle yapacağım. Yani bu dediklerimin hepsini harfiyen uygularsanız Max'te çok güzel bir şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Feromonu bekliyorum. Hop. Feromon olmadı. Ben yetişir diye düşündüm de. Yakın mesafede V S atıyorsanız feromona gerek duymadan direkt rakibe saldırabilirsiniz. Çünkü bu adam kaçmıyor yani. Yakından V S atmak istiyor. Yapılmaması gerekeni yaptığı için ben de hiç feromonu beklemeden takır takır kombolarımı feromonsuz saydırmaya devam ettim. Evet, kalan rakibi de arayacağız.
Hop feromon üç bombaya gitmez, bir sağlığı daha varmış. Onu da bu şekilde öldürdük. Roketimiz de tam da fullenmişti. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani ben şimdi taktikleri verdim. Şimdi gameplay atacağız. Bol bol gameplay atacağız ki iyice kafanızda otursun karakter. Hadi yükleniyor da kalma, güzel. Bizim için en önemli silah, en fazla vuran silahımız kesinlikle yay. O yüzden şurada bir yay olsun. Önünüzde de bomba artı mızrak olsun. Yayı almaya gidin arkadaşlar. Aa bak sifer geldi. Mesela bu adamda da on iki seviye feromon esansı var. Hop. Bomba düştü. Kötü. Sakın şey kafasına da girmeyin efsanede. Aa benim elinde hangi silah varken onu kesersen uçuyor. Yok öyle bir şey yok. Onu kafanızdan atın arkadaşlar. Bu tamamen şans işidir. Şimdi, şimdi, şimdi. Onlar büyük ihtimal altta ana çalı tarafında savaşıyordur. Şu sağ tarafımızda da illa adamlar vardır ama ortada versus atanlar için bak çalıya girmiyorum, dikkat edin. Çalıya girersem pasifim tetiklenir. Biz en iyisi yakın olan yere gidelim. Hop. Tutturamadık. Çok hızlı gitti oraya. Boşu boşuna hiçbir şekilde aktif basmıyoruz. Aktif çünkü can kurtarıyor ve zor doluyor. Bak bunu sağlar. Bunu aktif basmaya gerek yok. Hemen şunu aldık. Alan tamam. Ana çalıya doğru daralıyor. Burada mesela hızlanmak için hızlı bir şekilde kimseyi görmeden atabiliriz aktifimizi. Çalıda oynayacaksınız, pusu oynayacaksınız, ani atak oynayacaksınız. Bak orada iki tane adam var ama yukarıda fight var. Ben ilk önce fight'ın olduğu yere gidiyorum. Hop. Bak adamın on iki seviye görüyorsunuz. Bu niye burada A F K lan? on iki seviye feromonlu adam saf dışı. Onun da feromonu bayağı yüksek. Feromonumuz doldu. Biraz bekliyorum. Çalıya gir çık yaptım. Feromonu attım. Evet bayağı bir hasar yedik. Çünkü aramızda rank farkı var. Oo çok güzel tutturdu. Allah var, çok güzel tutturdu. Şimdi feromonum var. Aktifimin gelmesini bekliyorum. Hop. Öldü. Selfie var. Hemen o bölgeden uzaklaşıyorum. Arkama bir tane de barikat koyuyorum. Bekleyeceğiz. Feromonumuzu bekleyeceğiz. Pasifimiz hazır, bekliyor bizi. Feromon geldi. Çalıya gir çık. Hop selamünaleyküm babacım.
Bu şekilde arkadaşlar. on iki seviye feromonları da nasıl erittiğimizi Max'te gördünüz. O yüzden acele etmeyin, rahat oynayın. Bu videoyu gerekirse üç kere, dört kere, beş kere, on kere izleyin. İyice Max oynayışını merkez, e, merkezinize oturtun. Yani görüyoruz, ben Nix'te de çok kolay Max öldürüyorum. Kali'ye de çok kolay Max öldürüyorum. Çünkü her karakterin belli başlı yapması gereken şeyleri biliyorum. Adamlar da benim onların beklediği hamleyi yapacağımı zannettiği için tam böyle feromon atıp atlayacakları sırada bir adım geri çekiliyorum. Feromonları boşa gidiyor. Ondan sonrası zaten Davut Kutlu lobicilik gururla sunar oluyor. Evet, bu üçüncü mü dördüncü maçımız mı ne? Vallahi saymıyorum, muhabbet üstüne muhabbet ediyoruz. Seri seri gameplay'ler yapıyoruz. Ya şurada fight var. Hop, aralarına atladım. Güzel dondurdu. Onu ben öldürdüm. Allah. Kötü oldu bu. Evet, Efso'yu aldık ama ikidir. Bomba veriyor. Lan çalacak diye geri çıktım da çalamadı. Ben geri çıktığım için çaldı. Eyvah, öldük. Aa, öldürmüşüz lan, ben de selfie var sanıyordum. Bu da bayrak çekip arkadan vuranlardan olduğu için buna hiç acımadan lobiye yolladık. Gururla sunar Ayla Davut Kutlu. Evet, seri seri devam ediyoruz arkadaşlar kill almaya. Bak buradan oraya atlamam saçma olur. Ama adamlar yakınlaşırsa atlamam çok mantıklı olur. Sağlığı az diye vurmuyorum. Vurmuyorum derken aktif kullanmıyorum. Hop, bunu aktifimizi kullandık. Olan sağlığını düşürdük. Bir adım geri çıkıyoruz. Jade'de de orada zaten patates ediyoruz. Bak bu şekilde sağlığımız bile gitmemiş. Hasar bile vuramıyorlar bak çoğu zaman. Aynı bu şekil. Ha, orada bir tane e, Molly var. Sona oynayan bir Molly var. Şimdi ona şöyle bir şeyler yapabiliriz diyecektim de neyse, bu almış sağlıkları. O alttakilere çok rağbet göstermez dedim de hepsini aldı lan adam. Bak şunu alıyorum. Şunu da alıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. O beni görmese çok iyi olur.
O buradaki sağlıkları almaya gelecek. Benim de buradan gittiğimi zannetsin diye şuradan gösteriyorum ona kendimi. Bak görüyorum. Bekliyorum yani. Mantıken onları alması lazım. Sağlığı yoksa. Evet geldi. Hop. O gelmemiş ama başkası gelmiş. Neyse tuzağımız yine de etkili bir şekilde sonuçlandı. Evet bunu da bu şekilde öldürdük. Ya zooba tamamen taktik tecrübe oyunu. Ya tamam yüksek seviyeli feromonlu para yatıran adamlar da oluyor ama yapacak bir şey yok. Onları da öldürüyoruz bak. İki maçtır denk geliyor. beş seviye feromonla bile bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Yeter ki oyunu ezberleyin. Aynı bu şekil. Lan roketimiz de hep sonlara doğru fulleniyor. O da ayrı bir olay. Bak üst üste giriyorum. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Lan direkt Efso geliyor. Ama dediğim gibi bin altı yüzden sonrası kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar. Bu arada az önceki film yine geldi. Bu sefer yakınımızda oynayacaktır. bin altı yüzden sonra feromonsuz max oynamayın. Altını çize çize söylüyorum. Sen o kalbini at at. Birini görünce hemen satıyorsun beni. İlk kez seninle karşılaşmıyoruz. Bu sefer yay versen var ya. Of of ne buruslar ne dükler eritiriz de. İnşallah yay vardır. Çok güzel bir oğlum. Hop. Elinizden geldiğince yakınlaşın. Lan yine bunun verdi ya. Neyse. Hiç yoktan iyidir. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Lan kaçar diye gerisine doğru attım. Kaçmadı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Direkt oradaki fine doğru yöneleceğim. Tamam mı? Riskli bir hareket yaptım. Erkenden kullandım. Onu öldürdük. Tamam. Feromonumuz da geldi. Çok güzel. Bak az önceki adamların hepsi gelmiş. Finn de geldi. Bizim öbürkü eleman da geldi. Milo. Buradan hızlandık. Adam kendine gelemeden indi bak. beş seviye. beş seviyede feromon bir buçuk saniye stun atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir buçuk saniye. Birisi gitti. Hop burada biri var. Sağlığını düşürdük. Kalan sağlığını da zaten direkt sadece yayımızı vursak da o sağlığını da yiyoruz.
O yüzden selfie yoksa adam her türlü ölüyor. Yeter ki tutturun. O adamın burada olma ihtimali yok. O yüzden ta böyle genel dolaşacağım ki direkt arkalayayım o adamı. Pasifimiz doldu. Hop. O paket. Ona da bir tane vurduk. Roketimizi iyice şişirdik. Taciz ediyorum adamı ki feromonunu kullansın. Feromonum dolacak. Bekliyorum. Hop. Evet, selfie etkin oldu. Bende de selfie var. Rahat oynuyorum o yüzden. Feromonu bekleyeceğim. Gidene kadar gelir zaten. Hop. Güm. Evet. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Teker teker eziyoruz. Muhabbeti anladınız değil mi? Lan roket de hep sonlara doğru fulleniyor. Muhabbet bundan ibaret gençler. Yani şöyle bir yirmi yirmi beş dakikalık gameplay olsun diye sürekli sürekli iyice alışmanız açısından maçlar atıyorum. Sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın bu esnada. Max'i çok istiyordunuz ama Max için şöyle bir altı yüz beğeni yakışır ya. Cidden altı yüz beğeni yakışır gençler. Ellerinize emeklerinize sağlık şimdiden. Yani genel olarak da Max e, benim gözümde e, şu efsanevi kesse de kesmese de her türlü iş yapabilen bir karakter. Haberiniz olsun. Ama ben efsaneviyi kesiyorum ki hasarıma hasar katayım. İşimi daha da fazla garantiye alayım. Çünkü ben solo oyuncusu olduğum için benim için hasar çok fazla önemli. Ben onu ilk önce şunu öldüreceğim. Şu Hanturan bizim takipçimiz galiba. Tam bilmiyorum ama inşallah öyledir. O bizim takipçi değil. İlk ateşi ben açmayacağım. İlk ateşi ben açarsam ayıp olur. O açarsa beni öldürür. Öyle bir denklem var şu an. Neyse bakalım, bir bekleyelim. Eyvah. Kaptırdık valla. Çarşı pazar karıştı burada. Feromonu bekliyorum. Herkes bu sağlığa gelecek şimdi. Güzel. Bir taşlı iki kuş. Hepsini öldürdük. Burayı komple temizledik. Şimdi e, o arkadaş bizden mi değil mi ona bakacağız. Seri seri killer, seri seri maçlar oluyor. Hepinizin de malumu görüyorsunuz zaten canlı canlı.
Bu adamın da on iki seviye feromonu var bak. on iki seviye feromonlu birini daha eksilttik oyundan. Oyunun sonlarına doğru karşınızda Max Gali gibi karakter varsa şu çok önemli bir mecra. Yani şu kutu. İlk vuruşu ondan bekliyorum. Bu dünya yine gelmiş miydi hiç hatırlamıyorum ama çok da samimi değil, her an vurabilir. Samimi olan adam zaten emojilerle direkt, e, direkt ne ya? <laughs> Direkt karşılık verir. Neyse bir e, hesaplaşmaya kalalım, ondan sonra savaşırız. Tamam, ateşe gidiyor. Takipçimiz, ona da buradan selam olsun. Ya muhabbet bu arkadaşlar. Max gerçek anlamda şu an e, oyunun en iyi karakteri olabilir. Tabii ki kullanmayı bilen adam için. Yani kullanmayı çok sağlam bilen bir adam için bile Oli şu an oyunun en güçlü karakteri olabilir onun nazarında. Alın bakın iki bin bir iki bin kupada başladık. iki bin kırk altıyı falan devirdik yani. Neyse bir maç daha atalım, ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Ya bu kupalar dediğim gibi çok fazla gerçek adam gelmiyor. Geleni de on iki seviye feromon olmasına rağmen eritiyoruz. Ama ve lakin bak bir tane süz geldi gerçek adam. Ama ve lakin sizin karşınıza illaki gelecek gerçek adamlar. Onlara karşı bu taktiklerin aynısını uyguladığınız takdirde onları da yerle yeksan edersiniz. Adam daha ne olduğunu anlamadan bir buçuk saniye feromon esansı, e, ile birlikte bile olsa direkt indirirsiniz. Bak bir tane dük geldi. Bir tane Suzy var. Hemen biz iglomuza girelim. Skibi inşallah sabah kahven yoktur. Aha var. Ama Allah'tan bende de var. Bir tane yay. Hop. İlk kili senin aldık. Güçlü bir dük geldi. Allah Allah. Ulan bu ne lan, full bomba bomba bomba. Arkadaşlar adamların güçlenmesini engellemek için direkt yukarıdaki Suzu'yu öldürmem lazım. Çünkü Suzu şu an benim alanımda geziyor. Çalılık alanda geziyor. Evet bu direkt bayrak çekiyor. Bunu da öldürürüz. Bir tanesini egale ettik. Ama ben burada Fuzi var diye buraya geldim. Dük geldi şansımıza. Evet şu an gözlerim Suzu'yu arıyor.
Şurada bir film var. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Direkt karşımıza gelecek. Şuradan gelme ihtimali çok ama çok yüksek. Belki şuradan gelebilir. Ama buradan gelme ihtimali çok düşük ya. Bence ya şuradan gelecek ya da şuradan arkadan dolaşacak ki buradan dolaşması daha mantıksal olur onun açısından. Çünkü geniş gelmesi lazım. Burada direkt bir pusuya karşı sıkıntı yaşayabilir umuduyla bence buradan gelecek. Ben de onun yanına gidiyorum. Neyse. Çalıyı bırakmayalım. Çalı şu an e, taktiksel bir konumda bizim için. İlla ayağımıza gelecek. Ben de volta atmaya devam edeyim. Bak bu adama vurmuyorum. Burada Louis var. O şimdi Louis'e mızrak atacak. Aa, burada bak adam. Bu lan bu. Bu değil mi? Suzuki değil mi lan? Bence oydu. İlk vuruşunun yapmasını bekliyorum. Evet, hiçbir şey anlamadan adamı da Ali Cabbar gibi lobiye yolladık. Evet. Bu kadar maç kafi. Umarım aklınızda sorun kalmamıştır. Aa, bu şekilde oynuyorsunuz. Bakın etkinlik takır takır kasıyorsunuz. Bir yandan bu yukarıdaki etkinlikleri de kasıyorsunuz. Kupanızı kasıyorsunuz. Kupa yolları etkinliğinden ödülleriniz sizleri bekliyor. Yani her şeyi kasıyorsunuz. V I P'niz varsa gidin V I P kasın. Biz zaten dün canlı yayında kastık. İki gün önceki canlı yayını düzeltiyorum. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Zaten e, küreselde de yerelde de bayağı oynayan var. Bu arada az önce maçımıza gelen de Türkiye birincisiymiş. Yani haberiniz olsun, bu karakter böyle biraz profesyonellik istiyor. Tabi biraz tecrübe ve taktik istiyor. Ama bunların hepsini siz oturttuğunuz an, ki bu videoyu iki üç kere izleyin aklınızda soru kalmayana kadar, her türlü oturtursunuz. Karşınıza gelen kimseye acımazsınız ama tekrar ediyorum. Yani şu feromon esansı olmadan bin altı yüz, hadi bin altı yüzü de bir şekilde geçtiniz, bin sekiz yüz kupadan sonrası zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Karşınıza botlar gelse de zor. Çünkü E, adamı stun atıp bir şekilde bütün gücünüzü adama vermeniz lazım ki o adamı kombolarınızla direkt ne olduğunu anlamadan yıkabilmeniz için. Evet. Max nasıl oynanır videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Herkesten güzel bir like bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yan kanala da abone olun. Çünkü oraya da Suspect, Brawl Stars falan yüklüyoruz. Ee, hepinizi yan kanalıma ve bu kanalıma abone olmayı davet ediyorum. Ve her iki e, videolarında da hem bu kanalın hem o kanalın e, like atmaya davet ediyorum. Ekranın köşesindeki videoları tıklayın. Oradan hem yan kanalımıza gidebilirsiniz hem de e, attığımız bir önceki videoları izlemiş olabilirsiniz. Olursunuz direkt. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.